Bak abi de, bana yukarıda ne demiştin işte, Mazia'ya girmeseydim ben sana kafa atacaktım dedin ya.
Kafa atacaktım demedim bir kere.
Sana dalacaktım dedin abi işte.
Sana dalabilirdik dedim, evet.
İşte kafa atıyordun yani orada.
Ya bilmiyorum, kafa artık göz, burun nasıl olursa.
Yani.
İyiydi, güzeldi. Tebrik ederim seni tekrardan Bora.
Teşekkür ederim. İşte senin ataklarından birazcık şey yaptım abi.
Soft'tu, soft'tu ama olsun. Bu ara biz biliyorsun bu hafta hiç atak yapamadık yani.
Yani. Abi bu hafta şanssızdın diyelim.
Yağmurda nasıl sürdüm? Delikanlı gibi söyle.
Ama yağmurda hayatımda ilk defa seni bu kadar acayip sürerken gördüm yani.
Öyle öyle sürüyorum arada. Arada sürüyorum.
Bir de normalde Sakarya'da piste çıkmıyor.
Geçiş.
Normalde piste çıkmıyor Sakarya'da, tehlikeli falan diye.
Oğlum burada da slick'le çıksam burada da çıkmam.
<laughs> Burada da sabah çıkmadı.
Sakarya'da yağmur lastiğimiz yok ki.
Sabah zaten hayır, burada da gerek yoktu yani sabah ısınmada. Takımınca bile karar alındı.
Vardı normalde de sticker olmadığı için fazladan lastik sticker'ı, o yüzden çıkmadık biz.
O yüzden mi çıkılmadı?
Yani yine bir işe yaramadı yani o.
Ona rağmen
Ben hava kuruyacak diye çıkmadınız falan da.
ama yağmurlu havada sizin motor çok iyi iş yapıyormuş abi.
Evet güzelmiş, onu hoşuma gitti. Yağmurda iş yaptı.
Hatta daha iyi iş yapıyormuş.
Evet.
Öyle bir durum oldu yani.
Yani keşke yağmur olsaydı dedim yani yarış.
<laughs>
İkinci yarış.
Yarışta da
Lastikler işi bıraktı ya.
Lastikler parçalandı. Lastik diye bir şey kalmadı Toprak abi.
Düşürsen ne olur abi, bu şekilde gider yani, bu şekilde giderse zaten şampiyonluk yok. Kazanma değil. Motoru bu şekildeyken şampiyon olmak aynıca nasıl olur işte, bu lega böyle yarışlarda yarış dışı kalması lazım. Öbür türlü çok zor yani. Ya bakalım, belki bu şekilde giderse eğer şey olabilir. Belki bizim eski parçaların bir kısmı geri gelebilir. Yani kullanabiliriz belki. O olasılık var sadece. Ama o da daha belli bir olasılık değil yani. O geldiği zaman da yani gelmese de olur. Zaten şampiyona gidiyor yani şu an ama iş işten geçtikten sonra eski parçalarının geri gelmesi çok fazla da bir şeyi değiştirmeyecek yani.
zaten iş işten geçmiş oldu.
O yüzden bu sene açıkçası şampiyon olmayalım diye ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Artık böyle penaltılar falan filan onlara ben artık takılmıyorum bile. Yani normal gelmeye başladı artık her şey.
Evet, bir de cezalar falan filan.
Takıma da artık bir şey anlatmamaya başladım. Adamlar da zaten artık defter almıyor eline.